Siz mensup olduğunuz siyasi misyon şerefli, haysiyetli, onurlu bir geleneğin temsilcilerisiniz. Türkiye'de çok demokrasili hayata geçişin ilk partisiyiz. Ve ilk muhalefet partisiyiz. Ve ilk muhalefet partisinin de ilk iktidar partisiyiz. bin dokuz yüz elli yılında başlayan kalkınma hamlesi iki bin ikiye kadar devam etmiştir. iki bin ikide iktidar değişmiştir. Mevcut iktidardakiler hala bizim yaptıklarımızı satmakla geçiniyorlar. Bu sizin misyonunuz. Menderes misyonu, Demirel misyonu, Celal Bayar misyonu, Özel misyonu ve orada aradaki arkadaşlarımız, abilerimiz, başbakanlarımız, bakanlarımız, hükümetlerimiz, parti başkanlarımız, parti teşkilatlarımız, sizler de dahil olmak üzere bu yatırımların hepsinde geçmişlerden payımız var. Şöyle ifade edeyim, Türkiye maalesef çok üzülerek ifade ediyorum, her gün soyuluyor. Her gün. En son faizin on dörtten on üçe inmesi ve devlet bankalarının Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e veya bankalara on üçten para vermek suretiyle piyasaya otuz beşe, kırka, elliye sizin kartlarınızı da ikiye katlayarak alıyorlar cebinizden. Bilerek yapılan bir soygundur bu. Bunun ekonomik hiçbir gerekçesi yoktur. Dünyada böyle bir sistem de yoktur. Onun için devlet soyuldu, soyulmaya da devam ediyor. Yolsuzluk ve hırsızlık almış başını gidiyor. Neye göre söylüyorsunuz Ahmet Bey? Neye göre yolsuzluk? Arkadaşlar yirmi senelik iktidarda yüz doksan altı tane ihale kanunu değişirse yolsuzluk olmaması mümkün değil. Niye değişti peki? Başka bir ispata gerek yok. yüz doksan altı defa yirmi senede ihale kanunu değişiyor. Niçin değişiyor? Yolsuzluğu usulüne göre, kalıbına göre, kılıfına göre yapmak üzere değişiyor. Türkiye'de bir yönetim var. Dün Adalet ve Kalkınma Genel Başkanı Manisa'daydı. O kadar çok yalan söylüyor ki Kasımpaşalı Tayyip. Herkese isim takıyor, ben de ona Kasımpaşalı Tayyip diyorum. Kasımpaşa'yı beğenmedi. Küçük Çamlıca'da en lüks yere geldi.
Başbakan olduğu zaman Ankara Aydınlık Evler'de oturuyordu. Orayı da beğenmedi, Çankaya'ya geldi. Sonra saraya gitti. Ve dönüyor, aslını inkar ediyor. Eski Türkiye, yeni Türkiye. Dün de konuştu. Sonuna kadar dinledim Manisa'da. yüz kelime dediyse doksan sekizi yalan. Masal ve yalan. Süleyman Demirel Üniversitesi'ni ben yaptım diyene, toplu iğneyle normal iğneyi biz yaptık diyen yalan değil mi? bin dokuz yüz elli ikide yapıldı toplu iğne. bin dokuz yüz elli ikide yapan firmayı da söyleyin. Atlı zincir, atlı İstanbul'da marka. Ha?
İşi gücü yalan.
Yani şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Bu iktidardan kurtulmamız lazım. Bunlar her türlü alavereyi, dalavereyi, hırsızlığı sandıkta da yapmanın gayret ve çabası içindeler. Onun için bizim diri ve dik olmamız lazım. Diri ve dik olmanın nedeni teşkilatların iyi çalışmış olmasıdır. Yine Eskişehir'de geleceğim, bu semineri beraber yapacağız. Onu değerlendireceğiz. Ama bir şeyi ifade edeyim. Bir basit misal veriyorum. bin dokuz yüz elli ikinin birinci ayından İktidar Demokrat Partisi elli ikinin birinci ayından iki bin ikinin otuz bir Aralık akşamına kadar tam elli sene. elli senede bu milletten alınan vergi her senenin otuz Ağustos'taki kuruna göre sekiz yüz elli milyar dolar. Peki bu sekiz yüz milyar dolarla ne yapılmış? Sümerbank yapılmış, tek, kağıt fabrikaları, tekstil fabrikaları, Sümerbank, alüminyum sanayi, çimento sanayi, şeker sanayi, demir çelik fabrikaları, petrokimya tesisleri. Yani şu anda aklıma gelen büyük yatırımları söylüyorum. Limanlar, hava yolları, otoyollar. Bizim bıraktığımızda on sekiz milyon kilo, on sekiz bin kilometre otoyolu vardı.
Sata sata bitiremedi.
Bunlar övündükleri, dün Manisa'da övündüğü otoyol ve onu da borçla yaptırdığı otoyol tamamı bin yüz kilometre gidiş dönüş ve İstanbul'daki yanlarıyla birlikte on sekiz bin kilometre teslim ettik biz otoban buraya. Biz bunlara on sekiz bin kilometre otoban teslim ettik. Ama yirmi senede ancak bu kadar yapabildiler. Şimdi bakalım iki bin üçün birinci ayından iki bin on dokuzun otuz bir Aralık akşamına kadar on yedi sene.
Peki on yedi senede milletten alınan vergi ne? on yedi senede milletten alınan vergi iki trilyon dört yüz milyar dolar. elli senenin üç katı vergi almış. Peki vergiyle yapılan nerede? Ne yapıldı vergiyle? Niye hepsi yap işlet devret diye halkın üzerine, hazinenin üzerine atıldı? Bu paralar nerede? Bunların da hesabı sorulacak. Devri sabık yaratacağız. Hiç çaresi yoktur. En genel başkanlarından en aşağıdaki kademeye kadar vatandaş hariç mutlaka devri sabık yaratıp hesap soracağız. Ancak ancak hesap bunlarınki gibi bağımsız olmayan talimatla giden mahkemelerden değil. Adil, adaletli sistemdeki savcı ve hakimlerin sorgulamasından geçecekler. Biz bunlar gibi adaletsiz değiliz. Adaletli olacağız ama mutlaka devri sabık yaratıp hesap soracağız. Kimin adına? Bu milletin adına. O bakımdan bu iktidarın gitmesi lazım. Bu iktidarın gitmesi lazım derken de siz değerli arkadaşlarımızın köyünde, mahallesinde, evinde, sokağında, caddesinde, her yerde özellikle demokratik kitle örgütleriyle, basınla, gazeteyle, basın sektörüyle de iyi ilişkiler içerisinde kendi propagandamızı, kendi partimizin markasını, kıraatımızı duyurmak zorundayız. Şimdi değerli arkadaşlar, her yerde altılı masayı soruyorlar. Altılı masanın en ağırlıklı partisi biziz. Marka partiyiz. Bu Türkiye'ye hizmet etmişiz. Özgür ağırlığımız çok yüksektir. O bakımdan altılı masanın dengesini Demokrat Parti kurmaktadır. Ve altılı masanın oluşumundaki gayretimiz biraz önce anlattığım soygunun bitmesinden yanadır. Hırsızlığın ve soygunun bitmesinden yanadır. O bakımdan Tayyip Bey söylüyor, kandırıldık, aldatıldık, inandık. İnanma kardeşim, aldatılma kardeşim. Böyle şey mi olurmuş? Kandırıldık, inandık, aldatıldık. Yani hata oldu mu bu? Başka bilmem ne oldu mu dış güçler. Herkesten kavgalı ama kabahat muhalefette. Muhalefet ne yaptı diyor. Bir kesimi inandırıyor. O yalanlar, dolanlar bir kesimi, üzülerek söylüyorum, inandırıyor. Ama şunu söyleyeyim. Ben Müslüman olarak o kesime hakkımı helal etmiyorum. Etmeyeceğim de.
Göre göre soygun yapılırken, göre göre hırsızlık yapılırken inat etmenin bir manası yok. Onun için hakkımı helal etmiyorum. O kesime hakkımı helal etmiyorum. Bir Müslüman olarak. Müslüman çalmaz, çaldırmaz. Müslüman doğru konuşur, düzgün konuşur. Yalan söylemez. Aldatmaz, aldatılmaz. Her bakımdan bu şekilde Türkiye maalesef çivisinden çıkmıştır arkadaşlar. Siz sözümün başlarında söylediğim gibi demokrat bir aileden geliyorsunuz. Misyonunuz bu. Bizim geçmişteki hırsızlıktan, uğursuzluktan mahkum olmuş bir tek tane parti görevlimiz, başbakanımız, genel başkanımız, bakanlarımız, genel müdürlerimiz, müsteşarlarımız, ben de genel müdürlük yaptım. Yoktur. Yoktur. Çünkü böyle bir terbiye almadık biz. Ama bunların hepsinde var. Sonra da çıkıyorlar televizyonlara, masal anlatıyor. Absorbe etmişler, el koymuşlar, rantla televizyon idare ediyorlar. Parayla gazeteci, parayla akademisyen çalıştırıyorlar. Niye kendi milletvekillerinden, bakanlarından çıkıp da açık oturumlara katılmıyorlar? Falan yerin rektörüymüş. Falan yerin hukuk fakültesi dekanıymış. Falan yerin akademisyeniymiş. Falan üniversitenin bilmem nesiymiş. Kurulmuş parayla ve yalan da söyleyerek izah ediyorlar vatandaşa. Kendi televizyonlarında. Niye milletvekilleri çıkmıyor peki? Eski yeni. Neden çıkarmıyorlar kürsülere? Neden açık oturuma katılmıyorlar? Çünkü hırsızlığı onlar da bildiği için bir hata yapar diye çıkartmıyor. Onları yasaklamışlar. Biliyorlar hırsızlığı çünkü. Tamam mı? O bakımdan bu sıcak günde çok fazla yormayacağım sizi. Parti içi çalışmalar için önümüzdeki günlerde Sayın İl Başkanımızla konuştuk. Ayrıca bir çalışma sistemimizi belirlemek üzere buraya geleceğiz. Yalnız şunu söyleyeyim. Ben bundan önceki dönemde Adnan Bey'e teslim ettim Seçim İşleri Başkanlığı'nı. Buranın dokuz yüz bin küsür nüfusu var. Altı milletvekiliniz var. Buradan altı milletvekili gidecek. Ancak dokuz yüz bin rakamını gözünüzde büyütmeyiniz. Yüzde yirmiye yakın oy kullanılmıyor. Yüzde yirmi genç var, yüzde kırk. Küçük partiler oraya buraya dağılanla birlikte yüzde elli. Yani siz bir milletvekili burada yetmiş beş bine çıkıyor.
Beşinci, altıncı milletvekili kırk beş bin civarındadır. Hesaplamalara göre bu İstanbul'da da aynıdır, burada da aynıdır, Çankırı'da da aynıdır. En düşük sayıda kırk bini geçti mi burada mutlaka bir milletvekili alınır. O bakımdan biz milletvekili alacağız. Belki partimizden Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak, bir iki bakan olacak, çeşitli bürokratlar, personelimiz bulunacak, ittifak içerisinde devam ettiğimiz sürece edeceğiz iktidarı en sağlam alanı. O bakımdan iktidar oluyorsunuz. İktidar olmak için gayret ve çaba lazım, seferberlik lazım. Onun için gayret göstereceğiz, çaba göstereceğiz. Yöneticilere inanacağız, ilçe başkanlarımıza, il başkanımıza, il yönetimine, ilçe yönetimine, dava arkadaşlarımıza, delegelerimize, komşularımıza hepsine inandıracağız ve inanacağız. Demokratik kitle örgütlere temas kuracağız. Ne var ne yok ortaya koyacağız. Bizden yardım istediğiniz zaman, istediğiniz zaman televizyonunuza geliriz. Basın toplantısına da geliriz, size bilgi de aktarırız. Ne isterseniz verin. Bizim çok güçlü bir kadromuz var. Çok iddialı söylüyorum. Demokrat Parti'nin kadrosu şu andaki mevcut ittifak içindeki kadrolardan çok iyi, çok da deneyimlidir. Bunu bilmiş olasınız. Çünkü biz geçmişte hiç de yanlış yapmadık. Hiç de yanlış yapmadık. Ben Kamu İktisat Teşebbüsleri Komisyonu Başkanıydım. beş milyondan fazla aran, fazla kredi isteyen önce ilgili genel müdüre, devlet bankalarına, dört devlet bankasına bana fakslayın, inceleyeceğim, ondan sonra verilip verilmeyeceğine karar verin dedim. Biz böyle bir sistem içerisinde çalıştık. Bunun için başbakandan veya genel başkandan, başbakan yardımcısından, bakanlardan, şuradan buradan müsaade almaya gerek yoktu. Çünkü siz o görevi millet adına yapıyorsunuz. Millet adına da biz bunu yapıyorduk. Ve kaçak bulundurmuyorduk. Bizden sonra darmadağın oldu. Şimdi sık sık böyle politik şeyler oluyor. Mısır'da ihtilal oldu. Mısır'ın yüz on üç bin milyon civarında nüfusu vardır arkadaşlar. Mısır'da niye ihtilal oldu Mısır'da? Biz Mısır'la niye kavga ettik? Niye ilişkilerimiz, orada fabrikalarımız vardı, orada üretim yapıyorduk. Oradan buraya gelip. Müslüman kardeşler o yirmi dokuz milyon Hristiyanı ezmeye çalıştılar. Ta Firavunlardan kalma yirmi dokuz milyonda Müslüman vardır. Ya bunu ben sıradan bir siyasetçi olarak görüyorum da Tayyip Erdoğan bunu göremiyor mu? Ertesi gün Sisi basın toplantısı yaptı. Dört tane papaz vardı o basın toplantısında. Diğer kişilerin yanında dört. Bunu görmedi mi? Aynı şekilde Suriye. Esad indirilecek, indirilecek, indirilecek. on dokuz milyonluk Suriye'nin beş, beş buçuk milyonu Hristiyandır. Hristiyanlar Amerika'da dur dedi, Rusya'da dur dedi. Peki ben görüyorum da Tayyip görmüyor mu bunları? Tarih bilmiyor, hiç coğrafya bilmiyor. Ne tarih biliyor ne coğrafya.
Böyle bir şey bildiği yok ki. Şimdi çark etti, dönmeye çalışıyor gerisini. Döndürmeye, dönmeye çalışıyor. Değerli arkadaşlarımız, Filistin tarihini incelerseniz, Filistin tarihindeki gelişmelerden bugünkü Filistin çıktı ortaya. on milyona yakın burada yol geçen hanı gibi yabancı var. Yarın bunların ne getireceğini, ulusal devlet bünyesi, otoriteyi bozacağını, genleri bozacağını Tayyip bilmiyor mu? Görevlendirildi mi? on milyona yakın insan dolaşıyor Türkiye'de. Ne olduğu belli değil. Bunlara asla müsaade etmeyeceğiz. Milliyetçilik ırkçılık değildir. Milliyetçilik vatanperverliktir. Öyle şey yok. Efendim ırkçılığıymış bilmem neymiş. Yok öyle bir şey. Bütün milliyetçilikte milletçiliği ayaklarının altına diyen sen değil misin Tayyip? Nereden çıktı şimdi merhamet bilmem ne? Misafir bir evde umduğu kadar kalır. Ondan sonra kalmaz. Parayla vatandaşlık satıyoruz. Bakın bakın. Devletin haline bakın. Yazıklar olsun bu memleketi idare edenlere. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde parayla satılan vatandaşlık olmamıştır ama şimdi satıyorlar. Niye? Biraz önce anlattım. üç, on yedi senede üç katı vergi alıyor, yine para yok. Nereye gittiği belli değil. Alınan vergiden yapılan bir devlet yatırımı da yok. Şu sizin buradan geçen hızlı tren. Ben o zaman milletvekiliydim, komisyon başkanıydım. Ta doksan altıda bunun projesi ve kredisi bulunmuştu. Yalan desinler bakalım hadi bir. bin dokuz yüz doksan altıda bu, bu, bunun hem kredisi hem projesi tamamdı. Hala bitiremediler bunlar. doksan altıda bütün Ankara, İzmir'de, Bursa'da hepsi tamamlanmıştı. Sivas'ta, Erzurum'da, Adana'da, ta tüm Silopi'ye kadar hepsi bitmiş idi. Ama daha hala bunlar emekleme dönemindeler. Çünkü verginin nereye gittiği belli değil. Nereye harcandığı belli değil. Yani bu hesap sorulacak. Onun için sonra eski Türkiye, yeni Türkiye'de yine konuştu dün. Aslını inkar eden haramzadedir. Hanginizin oğlu, kızı atasını inkar ettiyse ondan bir hayır gelmemiştir. Bu böyle giderse Türkiye'den de bir hayır gelmeyecek. Filistin gibi olacak. Belki biz görmeyeceğiz ama bizden sonrakiler görecek. Buna müsaade edemeyiz. Demokrat Parti olarak buna müsaade edemeyiz. Onun için herkes kuzu kuzu geldiği yere gidecek. Dört tane Müslüman var diye kendileri Müslümanmış gibi. Ben onları Müslüman olarak falan görmüyorum da. Bunlar kendilerini öyle görüyorlar. Takdir takdir ilahiye aittir. Ama ben görmüyorum. Hırsız, uğursuz, dolandırıcı, yalancıdan Müslüman olmaz.
Buna rağmen ben vicdanen görmüyorum. Takdir takdir ilahiye aittir. doksan üç ülkeden vizesiz geliyor. Hadi İstanbul'da efendim yüz otuz altı tane düzensiz göçmen yapıyor. Nasıl geldi İstanbul'a kadar kardeşim bu ya? İstanbul'a kadar nasıl geldi? Gözünü sevdiğim etmeyin ya. Bu kadar başıboş mu bu ülke? dört yüz bin aşkın polisi var. O civarda askeri ve jandarması var. Nasıl oraya kadar geliyor da sen orada yakalıyorsun? Bunu söyleyince efendim bir ihanet ediyorlar. Başka bir şey daha söyleyeyim. P K K mücadelesi en iyi yapan parti bizizdir. Bunların geldiğinde iki bin dörde kadar bir tek şehit yoktu. Bakın rakamlara, inceleyin görürsünüz. Rakamlar yalan söylemez. Hep bunu söylüyoruz. iki bin dörtte başladı. Bunlar iki bin ikinin Kasım'ında iktidar oldular. iki bin dörtte başladı P K K meselesi. Ondan önce bitmişti. Üstüne üstlük. Bir de efendime söyleyeyim bilmem ne planı çıkardılar. Akil adamlarmış, bilmem kimlermiş. Bir sürü para ödediler, bilmem ne yaptılar falan filan. Kanallar kazdılar, polise dokunma dediler, askere dokunma, jandarmaya dokunma. Şehirler harabeye döndü. üç yüz dört yüz kişi öldü. Sınırda çadır kurdular. Mahkemeler oluşturdular. Diyarbakır meydanında migri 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 diye şeyler söylediler. Şimdi çıkmış altılı masanın bir ayağı P K K'ymış. Adama derler ki hadi oradan lan, hadi. İt yürür kervan yürür derler. Kendisi P K K ile, P K K yandaşı partiyle iş yaptığı zaman iyi, başkaları yaptığı zaman kötü. Değerli arkadaşlarım, bu misyonda vatandaş ayrılmaz. Biz Türk, Kürt diye ayıran altı milyon almış bir siyasi partinin içinde suçlular olabilir. Bu yasalarımız çerçevesinde ayıklanır. Ama oraya veren altı milyon insanı hakir görmek olacak iş değildir. Biraz önce söyledim. Utanmadan, arlanmadan kara cahiller mi değil mi bilmiyorum. Hem M H P'nin genel başkanı hem A K P'nin genel başkanı zillet diyor. Ben kültürlü bir adamım. İyi öğrenim aldım, iyi tahsil aldım. Ama hala şortumun parasını ödemedim. Ben bu devlet okuttu beni, ortaokul ve liseyi yatılı. Yatılı okudum. Sizin dedelerinizin parasıyla okudum ben. Hala şu şortumun parasını ödemiş değilim. Bu kadar hizmetime rağmen.
Ama bana diyor ki zillet diyor. Ne demek zillet? Açın sözlüğü bakın. Aşağı tabaka. Aşağılanan kişi. Utanmadan, arlanmadan bu da bunu söylüyorlar. Ama ben Allah'ın kulları eşit yarattığına inanıyorum ve onlara bunu söylemiyorum. Rabbimin kullarını eşit yarattığına inanıyorum ve bunu söylemiyorum. Ama bunlar utanmadan, arlanmadan bunu söyleyebiliyorlar. Onun için diyorum ben onların Müslümanlığına pek inanmıyorum diye. Hak, hukuk, adalet yok bunlarda. Adil olmayan bir ülke yıkılmaya mahkumdur. Onun için bir an önce bunlardan kurtulacağız arkadaşlar. Bunlardan kurtulmak için de seçimde bir çalışacağız. Gayret göstereceğiz. Seçim öncesi bütün demokratik kitle örgütleriyle basınla biraz önce söylediğim gibi ilişki kuracağız. Elimizden gelen bütün gayretleri kullanın. Biz düzgün insanlarız. Bizim kadrolarımız düzgün insanlar. Bizim teşkilatlarımız düzgün insanlar. Bizim teşkilatlarımızda haram yedi yok. Yalan söyleyen yok. Bakın şu işaretle şunu. Rabia diye yutturdular. Ve o zamanki A K P Genel Başkanı. Ya bu nedir? Madem ki bunlar Müslüman okuyorlar, biliyorlar. Şu dört Arapça. Muaviye'nin askerlerinin Hazreti Ali'nin askerlerine dördüncü halife dedi budur. Başka bir şey yok bunda. Başka bir şey yok. Bunu bilmiyorlar, bunu. Bir sene, iki sene sonra öğrendiler, sonra değiştirdiler. Tek bayrak, tek millet, tek bilmem ne diye. Uydurdular. Bunu bilmeyen adam Müslüman olur mu? Ha, o Rabia meydanı değil, Mısır'daki. O toplanan meydan. O kızın adı Rabia değil. Orası Adviye meydanı. Adviye. Ben kaç defa gördüm. Hemen yandaki camide çok namaz da kıldım. Adviye meydanıdır orası. Rabia değil. Yalan bunların ekmeği aşı olmuş. Yalan dolan nasıl olsa inanan bir kesim var. O inanan bir kesime göre canım çalsa da çalışıyor. Böyle bir şey olur mu ya? O işte ona hakkımı helal etmiyorum işte. Çalsa da çalışıyor diyene hakkımı Müslüman olarak helal etmiyorum ve etmeyeceğim de. O tüy demiş yedi mi hakkını yedirmeyeceğim. Onun için kendi misyonunuzla, kendi geleneklerinizle, kendi göreneklerinizle, bugüne kadar hizmetinizle övünebilirsiniz. O söylüyor. Demokrat Parti elli birde iktidar olduğu zaman ellide ellinin hasatı iki milyon iki yüz beş yüz on altı bin ton. Bakın rakamlara. Ben bürokrat kökenliyim. Rakamı iyi bilirim. Planlamada yetiştim.
Ama altmışta Menderes bıraktığı zaman üç buçuk milyon ton. altmış beşte Demirel alıyor, yetmiş birde bıraktırılıyor on üç buçuk milyon ton. doksan sekizde bırakıyoruz on sekiz milyon ton. Türkiye hububatı on sekiz milyon ton. Nüfus altmış yedi milyon. E nüfus seksen beş milyon, on milyon da var, doksan beş milyon. Hububat yine aynı. Bizim yirmi beş milyon tona kadar ihtiyacımız var. Şimdi bunlar algı yaratıyorlar. Ya bu şeyden, Ukrayna'dan çıkan tahıl tek ülke bizi anca doyurur, bizde bir şey çıkmazsa. Bunun o kadar propagandası yapılıyor ki sanki iyi. Bize ne? Bize ne? yirmi beş milyon yalnız bizim ihtiyacımız. Dünya tahıl sektöründen şey, e, e, gıda krizinden kurtarıyormuşuz. Ya hesap bilmiyorlar ya da yalan söylüyorlar. İkisinden birisi. Yalnız bizim ihtiyacımız o kadar. Nasıl dünya gıda krizinden kurtulacakmış? Her gün televizyonlarda kendi televizyon reklam. Bu televizyonlarından da bakacağız. Bu gazeteciler var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkan yardımcıları bunlar. Bunlar başka görevi yok. Ama bizim bildiğimiz gazeteci, basıncı arkadaşlarımız var burada. Kamu hizmeti görürler. Onlar kamu personeli gibidir, o kadar saygındırlar. Biz böyle öğrendik, böyle hitap ettik hep. Mecliste de böyle işlem görüldü. Gazeteciler ve televizyoncular kamu hizmeti insanlarıdır. Doğru bildiklerini yazarlar, çizerler. Yanlışa yanlış, doğruya doğru derler. Ama o gazeteciler sanki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, grup başkan vekilleri gibi Adalet ve Kalkınması'nı savunuyorlar partisiniz. Ya sizin işiniz mi? E o zaman ben size ne derim? Rantçısınız derim. Parayla savunuyorsunuz derim. Ve de öyle nitekim. Akademisyenler bilmem yüzüncü Yıl Üniversitesi rektörü, şimdi ismini kaldırıyor artık. Sen rektör müsün? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin savunucusu musun? Genel başkan yardımcısı mısınız? Böyle bir garip ülkeye geldik. Bir garip ülkeden kurtulmanın yolu seçim.
Az kaldı.
Şimdi beş tane komisyon var altılı masada. Altıncı komisyon dün kuruldu. O da iletişim komisyonu, basın ve şeyler iletişim komisyonu yeni kuruldu. Beş komisyondan bir tanesi de en önemlisi bana göre. Tabii şeyler çok önemli. Bunlar hırsızlığa alışmışlar sandıklarda. Sandıkları iyi muhafaza etmek. Toplulaştırma esas hırsızlık sandık başında olmaz. Esas birleşme tutanaklarında olur. Oralarda iyi sahip çıkmak. Değerli arkadaşlarım, sizi fazla yormayacağım. Spontane bir konuşma oldu. Onun için tekrar ediyorum.
Millet bu iktidardan kurtulmalıdır. Sizin hizmetiniz bu milletedir, bu vatanadır. Geçmişimizedir, geleceğimizedir. Çocuklarımızadır, torunlarımızadır. O bakımdan ben hasreten biraz gayret rica ediyorum. Seferberlik istiyorum. İl, ilçe başkanlarınıza, il yönetimine, ilçe yönetimine yardımcı olun. Gayret gösterin, çaba gösterin. Bu seçimi atlatalım. Hiçbir şekilde sandıkta da oy çaldırmayacağımızı da bilelim. Ona göre organizasyon yapıyoruz. Bunlardan en kuvvetlisi, en tecrübelisi partisi de biziz. Biz bu işte en neler yapılacağını tık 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 yapıyoruz. Ve o altılı masada da güven duyulan, sözüne, sohbetine, geleceğine güven duyulan bir siyasi markayız. Kıratız yani. Onu bilin diye söylüyorum. Ve ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu sıcak günde burada bulunmanızdan dolayı Tepebaşı ilçe kongremize de hayırlı olmasını diliyorum. Görevi bırakan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşları tebrik ediyorum. İl başkanımızın şahsında bütün değerli dava arkadaşlarımı saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.